Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, Kur'an öğreniyorum derslerimizin 16. dersine geldik. Dersimizin konusu elif lam takısı, yani el takısı. Dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Sevgili kardeşlerim, elif ve lam harfinin yan yana gelmesiyle oluşan el takısı belirlilik ifade eder. Belirli demek, bilinen bir cisim için karşılıklı konuşma, diyalog esnasında iki tarafın da bildiği bir nesne için kullanılır. Mesela ağaçlar oksijen kaynağımızdır dediğimiz zaman belirsiz bir ağaçtan bahsederiz. Her ağaç bu şekildedir. Ama bahçemizdeki elma ağacı bu sene çok güzel meyve verdi dediğimiz zaman bahçemizdeki meyve ağacından bahsederiz. İşte bu da belirlilik ifade eder. İngilizce'deki the ekine benzer. O da belirlilik ifade eden bir ektir. Belirli olan bir kelimenin, bir cismin önüne el takısı getirilir. El takısıyla ilgili bu bilgileri verdikten sonra bunları nasıl okuyoruz? Şimdi el takısı arkadaşlar iki şekilde de mesela hareke alabilir. Elif ve lam harekeli olabilir. Elif harekeli, lam da cezimli vaziyette kullanılabilir. Bunun dışında elif hareke alabilir, lam hareke almaz. Yahut da elif hareke almaz, lam da hareke almaz. Demek ki üç şekilde kullanılabiliyor. Bunları birlikte görelim. Örneklerden devam ediyoruz arkadaşlar. El, hamdu. Gördüğünüz gibi elifte, lamda işaret almış. El, erzu. Burada birinci haldeki durumu görüyoruz. Yani ikisi de işaret almış hali. El, kitabu. El, gaybu. Şimdi ben okuduktan sonra siz benden sonra tekrar edin. El, Kur'anu.
El fasikine, El cahiline, El alemine, El kafirine, El muslihune, El hasirune, El muflihune, El müstakime, El mağzubi. Evet, şimdi burada duralım. Burada diğer halleri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci halde neydi? Elif hareke alıyordu. Bu sefer lam herhangi bir işaret almıyordu. Bu durum şemsi harflerde meydana geliyor. Buradaki dal şemsi harflerden olduğu için lamı atlıyoruz. E'den direkt dal harfine gidiyoruz ve bunu şeddeliyoruz. Böylece şemsi harf olarak okumuş oluyoruz. Et, di şeklinde. Et, dinu. Et, dinu şeklinde olacak. Burada eğer bu şekilde bir kalıp görürseniz buradaki harfin şemsi harf olduğunu söyleyebilirsiniz. Er-Rahmani. Evet, geri kalanlarda benim söylediğimi tekrar edin. Er-Rahimi, Es-Sirata, Ed-Dalaletu, En-Nasu, Ez-Zalimune, Es-Samedu, Et-Tinu, Eş-Şeytanu, Et-Tevvabu, Esselamu, Es-Salihati, Er-Rasulu, Burada elif lam yazılır. Lam da yazılır ama mesela lam okunmaz. Atlanır, öbür taraftan şeddeyle devam edilir. Şimdi diğer sayfaya geçelim ve burada farklı bir konu üzerinde duralım. Arkadaşlar okunmayan elif, okunmayan elif ve elif lamın tamamı okunmayan haller var. Az önce söyledik, üçüncü hal bunlar. Bunları görelim. Bazı yerlerde hareketsiz elif ve hareketsiz elif lam yazıldığı halde okunmazlar. Bunların sebebi Arapça dil bilgisinden kaynaklanıyor. Yani biz sadece okumayı öğrendiğimiz için bu detaylara girmiyoruz. Örneğimize bakalım. Ka, lu. Bakın burada bir elif var. Bu elif okunmuyor. Yani bunun şu anda okumamıza bir etkisi yok. Ka, lu. Niye uzatıyoruz? Burada vav olduğu için. Vav uzatma vavı. O yüzden uzatıyoruz. Benden sonra tekrar edin. Kamu, secedu, keferu. Buradaki elif yokmuş gibi. Yani hiç bunu görmeyeceksiniz. Direkt okuyacaksınız. Amenu, amilu, kanu, halev, meşev, de'av, tevasav, afev, vescudu, ve'budu, vef'alu, verke'u. Şimdi burada dikkat ederseniz mesela Rab'dan sonra, Rabbi'den sonra elif okunmuyor ve lama cezim geliyor. İşte bu da üçüncü hal dediğimiz. Rabbil alemin. Buradaki mesele bu ayın harfinin veya ayın harfi gibi harflerin kameri harf olması. Eğer harf kameri harf ise işte elif okunmaz, lama cezim gelir, o şekilde okunur. Şimdi bu örnekler üzerinde duracağız. Rabbil alemin zalikel kitabu. Bakın yine K'den sonra lama bağladık. Kel, elif okunmadı bu sefer. Bil, elif okunmadı, lama gittik gene. Bil gaybi.
Gayril, yine lama gitti. Gayril mağdubi. Evet, benden sonra okuyorsunuz. Yevmiddin. İhdinas sırata minen nasirin mineşşeytani minen nasi ma fis semavati ve ma fil erdi fettekun nara. Evet sevgili kardeşlerim, bu dersimizin de böylece sonuna geldik. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sevgi ışığınız, kalbiniz, rehberiniz olsun.